Merhabalar arkadaşlar, ben Emre. Bugün DayZ oynayacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Biraz dolaşacağım, gezeceğim, silah falan arayacağım. Manzara çok güzel. Birkaç dakikadır seyrediyorum. Baya güzel. Video çekerken FPS baya düştü. 26'lara falan düştü. Biraz kasıyor. Herhalde şu anda hava gece olacak birazdan. Item olarak baltam var sadece. Bir de antibiyotik, bandaj, kola falan, yiyecekler. Ben indirimdeyken almıştım. %75 indirim vardı. O indirimi kaçıranlar şu anda 3 Aralık'a kadar %50 indirim olacak. Onu da alabilir. 27 Aralık 3 pardon 27 Kasım 3 Aralık arasında sonbahar indirim var. Şu anda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir ev, bir kasaba, bir yer falan aramam lazım. Şunu evet elimize alalım da zombi falan gördüğümüzde kafasına vururuz. Nerede olduğumuzu bile bilmiyorum. Haritayı açsak yazmıyor. O yüzden rastgele gidelim biraz. Silah falan bulursak. Tek başına fazla eğlenceli olmuyor bu tarz oyunlar. 2-3 tane arkadaş olması lazım en az yanında. Normalde ben Warz'yi oynuyordum. Bunu fazla alışık değilim. Zor geldi bayağı. Hatta çok zor geldi. Diğerine göre. Zombiyi öldürmek çok zor. Diğerinde ise elinde bir beyzbol sopasıyla tüm köyü falan temizliyorduk. Bunda zombi gördüğümde kaçmam gerekiyor.
Şurada ev gibi bir şey var. İnşallah giriliyordur içeri. Boşuna gelmemişizdir. Evet, giriliyor içeri. Ne? Yerde kılıç var. Yok. Ustura mı ne bu ya? Kocaman döner bıçağı gibi. İyi bari baltadan daha iyidir herhalde. Şurada yiyecek gibi bir şey var ama boş mu? Bakalım. Oo, dolu. Alalım madem. Bu boş. Bunu almayalım. Evet, şurada yukarıda bu ne ya? Maymun mu o zıplıyor? Zombiymiş. Şurada yukarıda köy, kasaba gibi bir şey var. Oradan illa bir silah falan çıkar herhalde. Kalkalım artık. Kaçmaya gerek yok bu kadar. Umarım buradan bir şeyler çıkar. Boşuna gelmiş olmayız. Buradaki eve girilmiyor herhalde. Evet, girilmiyor. Hop, içeride maymunlar var. İnşallah görmezler. Kaçmak zorunda kalmayalım. Bu arada araba falan var diye bunu daha çok oynadım. Her yeri dolaştım. Ama hiç araba göremedim daha. Bir de şu arkadaki sesler olmasa çok güzel olacak. İnsanı ürpertiyor.
Baltayı atmışız biz herhalde ya. Bu eve de girilmiyor herhalde. Evet. Şu zombiyi öldürmeyi deneyelim. Öldüremezsek kaçarız. Hadi bismillah. Aa, zombi kaçıyor. Benim kaçmam gerekiyor. Evet. Tersine döndü. Kaçalım. Daha hızlı koşamıyoruz mu? Allah geliyor. Eyvah, yukarıda da ev falan var. Kesin oralarda zombi vardır. Hala geliyor mu acaba? Bakmaya korkuyorum şu an. Eyvah. Benden hızlı koşuyor lan. Abi Allah aşkına bırak peşimi. Dönüp öldürmek zorunda kalmayayım seni. Hadi bismillah. Neredesin lan? Eyvah, vurdu birkaç kere. Üstünde ne varmış bakalım. Hiçbir bok yokmuş, fakir piç. Gizleyelim cesedini. Antibiyotik, bandaj. Bandaj nerede ya burada? Kullanalım bari. Oyunu ben çok sevdim. Bir tek kötü yanı zombilerin animasyonları, koşuşları, yürüyüşleri, zıplayışları, maymun gibiler. Videoyu fazla uzatmayacağım ama hemen de bitirmeyeceğim. Biraz silah falan aramak istiyorum. Çok uzun olunca da sıkıcı oluyor. Oha, bizi gördü mü? Oha, geliyorlar. Harbiden bize geliyorlar. Başka bir yere gidelim en iyisi. Aa, geliyor.
Oyunun %90'ı kaçmak. %10'u da eğilip korkarak gitmek. Hala geliyorlar değil mi? Yönlerini şaşırtayım şunu. Salaklar. <laughs> Allah, şaka yaptım. Akıllı çıktılar lan. Bu nasıl bir havadır ya? Gece mi, gündüz mü, öğlen mi, akşam mı, sabah mı? Sabah mı oluyor? Hiçbir şey belli değil. Ama deniz kenarında manzara süper. İlk başladığımız yerde. O eve giremiyoruz mu? Bakayım, giremiyoruz. Çoğu eve giremiyoruz. O yüzden hani fazla iyi olmamış. Yeni yapılacak oyununda standalone bağımsız yapımcılığı DayZ'in o yeni oyunu çıksa keşke hemen. Bayağıdır bekliyoruz ama ne zamandır gelmedi hala. Onda oyun evlerin %95'ine girilebiliyor. Yani hala geliyorlar. Ve kontroller daha kolay yapılmış. Zombileri öldürmek falan daha kolay yapılmış. Bu kadar da abartılmaz ki. Benden hızlı koşuyorlar. Hala geliyor mu? Eyvah. Şu anda FPS yerlerde sürünüyor. 18, 20, 19. Kayıttayken çok bayağı azaldı. Normalde olsa dönüp vurun da hiç gerek yok şimdi. Bakayım. Eyvah.
Ev falan yok mu hiç ya? Kapıyı falan kilitleyelim. Üstümüze gelmesinler. Enayinin teki işte. Allah, hala geliyorlar. Ne yapacağız? Böyle gidecek mi acaba video? Onu merak ediyorum ben. Ne zaman gidecekler? Dönüp öldürmeye. Lan bir susun ya. Eyvah. Dönüp vurmaya mı çalışsam, ne yapsam? Allah.
Yes, get in, Matt. Yes, get in.
Aşağı atlayalım. En iyisi öldürelim şunu. Kaç kişiler? Bir kişi. Bir tane mi kalmış? Oha, neredesin? Aha, öldü. Kurşun sıkma sesi çıktı. O benden gelmedi herhalde. De kimden gelecek başka? Şu bandajları kullanalım ya ölmeden. Bari bir boka yarasınlar. Yol nereye çıkıyor acaba? Haritamız yok. Bakamıyoruz. Oyunun en sevdiğim yanı kamp kurabiliyoruz. Ağaç kesebiliyoruz. Ağaç, odun yakabiliyoruz. Avlanıp onu pişirip yiyebiliyoruz. Vücut sıcaklığımız düşebiliyor. Bacağımız, ayağımız, elimiz, her yerimiz kırılabiliyor. Düzeltmek için işte mesela vücut sıcaklığını düzeltmek için ya koşmamız gerekiyor ya da şey yapmamız gerekiyor. Ateş yakıp başında durmamız gerekiyor. Tabii ben bunların hiçbirini daha yapamadım. Hepsini videolarda izledim. Boş boş koşuyorum şu anda. Biri Steam'den bir şey yazıyor herhalde.
Aa, ev buldum. Şurayı da bir arayıp videoyu bitirmek istiyorum. Fazla yapacak bir şey yok çünkü. İnşallah buradan güzel bir şey çıkar. Eğer çıkarsa videoyu bitirmeyeceğim. Çömelelim de görmesinler. Saldırıyorlar. Köpek gibi de koşuyorlar şerefsizler. Kapı açılmıyor mu? Açılmıyor. Girişi yok mu? Yok herhalde bu. Olması lazım ya. Evet var. Aha, helikopter. Oha ya. Biz daha silah kullanmıyoruz, adam helikopter bulmuş. Vay be. Oyunu bırakasım ya. Kapıyı kilitleyelim de gelmesinler. Bu neymiş? Panda. Yemek mi o ne? Aa, pompalı kurşunu. Tüfeğimiz olsaydı kurşun işe yarardı. Burada da bir şeyler var. Burada ne var? Odun var. Aa, yakabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Yakamıyoruz mu? Eyvah, içeri girelim. Şuralarda illa bir şeyler vardır. Kurşun. Ne kurşun? Her yer pompalı kurşun ama keşke pompalı çıksa. Karşımda. Ne? Burada da bir şey var. Yiyecek. Yiyelim de şunları. Şu an bayağı bir tırsıyorum. Kaçacak bir yerim de yok. Aa var. Yakalarlarsa diye. Eyvah. Maymun gibi zıplıyor. Lan. Şş, yavaş. Çaktırmadan nasıl çıkabilirim acaba? Ha! Allah, burada da var. Kanka ne yapıyorsun? Yeni anladım ha. Allah, teller varmış burada.
Oğlum ya. Hah, burası açık. Şerefsiz. Gel lan. Tek başınasın değil mi? Şaka. Ha, siktir. Kendimi kilitlemek istiyorum bir eve girip. Bu ne ya? Her yer maymun kaynıyor. Şunları da çekeyim de kaçayım. Kaçmışken güzel macera olsun. Oyun şu anda siyah beyaz ya bildiğin siyah. Allah, nereye girdik biz? 1950'lerin zombi filmi gibi. Bunlar ne yapıyor ya? Allah kahretmiş. Kesin öleceğiz bu sefer. Kafayı yiyeceğiz. Ay, cam kırıklarını gelecek ya. Evet. Arkadaşlar burada kapatmak istiyorum. Yapacak fazla bir şey yok. Oyunda fazla iyi değilim. Hatta hiç iyi değilim. Hani silah falan bulabilsem, böyle zombi falan öldürsem, adam falan arasam neyse de böyle boş boş yapacak bir şey olmuyor. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.